Merhaba arkadaşlar, KTT 16 Dolaşım ve Bağışıklık Sistemi çözümleriyle karşınızdayım. Birinci sorumuza baktığımızda kalpte bulunan ikili, biküspit, üçlü, triküspit ve yarım ay kapakçıklarının aşağıda bulunan öncüllere göre konumlandırılmasını soruyor. Bir numaralı öncülü değerlendirdiğimizde aort bir atar damardır ve atar damarların girişinde yarım ay kapakçıkları bulunur. Bu durumda yarım ay kapakçığı bir numara için geçerlidir. 2'ye baktığımız zaman kalbin sağ kulakçığı ile sağ karıncığı arasında üçlü yani triküspit kapakçıklar bulunur. Bundan dolayı bunu alıp 2 numarayı buraya yerleştirmemiz gerekir. Üçüncü öncülde kalbin sol kulakçığı ile sol karıncığı arasında biküspit yani ikili kapakçıklar bulunmaktadır. 3 numarayı da buraya yerleştiriyoruz ve en son öncülümüz 4, akciğer atar damarı. Atar damar girişinde yarım ay kapakçıkları bulunur. Bu nedenle buraya koyuyoruz. Cevabımız Ceyhan olmaktadır. Bir diğer soruya gelelim. İkinci sorumuz. Ana toplar damarlarla kalbe gelen kan aort atar damarına pompalanıncaya kadar hangi yapılardan hangi sıraya göre geçer? Bunu soruyor. Sorumuzda arkadaşlar küçük kan dolaşımını baza almış. Buna göre sıralamamızı yapacak olursak ana toplar damar kirli kanı önce kalbin sağ kulakçığına iletir. Oradan bu kirli kan sağ karıncığa geçer. Sağ karıncıktaki kirli kan akciğer atar damarı vasıtası ile akciğere iletilir ve burada temizlenir. Temizlenmiş olan kan ise akciğerden akciğer toplar damarı ile önce kalbin sol kulakçığına daha sonra da sol karıncığına iletilmektedir. Bu durumda 2 numaraya ilk iletilir. Daha sonra 3'e sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık ve sol karıncık. Cevabımız Bursa. Üçüncü soruya bakıyoruz. Kalbin ritmik çalışması sürecinde olayları hangi sıraya göre gerçekleşir? Biz biliyoruz ki kalbin ilk çalışmasında en önemli faktör adrenalin hormonudur. Adrenalin hormonu sempatik sinirleri uyarır ve sinoatrial düğümle aktive olurlar. Sinoatrial düğüm ise sağ kulakçıktaki miyokard tabakasında bulunmaktadır. Bu durumda sıralamamızda ilk olarak 1 numaralı öncül gerçekleşecektir. Bu şıkları eleyebilirsiniz. Yani A ve B arasında gidip geliyoruz şu an. Evet, daha sonra arkadaşlar kulakçıkların kasılması ile kan karıncıklara dolar. Bu da 4 numaralı öncülde ifade edilmiş. 1, 4. Uyarı atrioventriküler düğüme geldiğinde his demetleri uyarılmaya başlar. Yani 3 numaralı öncül bundan sonra gelecek ve en sonda his demetlerinden gelen uyarı Purkinje liflerinden geçtiği sırada karıncıklar kasılır ve kan atar damarlara pompalanır. Yani en son 2 olacak. Cevabımız Adana.
Dördüncü sorumuzda kan hücreleriyle ilgili detaylı bir soru vermiş bize. Olgun kan hücrelerinin sahip olduğu özelliklerinden eritrosit, lökosit ve trombositlere ait olanlar hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Eritrositler arkadaşlar al yuvarlar yani kırmızı kan hücreleri oksijen taşırlar. Yapılarında hemoglobin vardır ve çekirdeksiz hücrelerdir. Kanda en fazla miktarda bulunan kan hücresi tipi eritrositlerdir. Bu yüzden en fazla miktarda bulunanlar eritrosit olarak değerlendirilecektir. Yani 2 numarada birim miktarda kanda en fazla bulunma eritrositlere ait olan bir özelliktir. Lökositler, ak yuvarlar yani beyaz kan hücreleri vücudun savunma hücreleridir. Vücuda giren mikroplar ile savaşırlar ve çekirdekleri mevcuttur arkadaşlar. Bu durumda lökositler için geçerli olan özellikler vücuda giren patojenlerin etkisizleştirmesini sağlama ve çekirdekli hücreler olmadır. Trombositler ise kan pulcuklarıdır. Kanın pıhtılaşmasına görev alırlar ve çekirdeksiz hücrelerdir. Bu durumda trombositlere ait olan özellik 3 numaradır. Cevabımız Edirne olmaktadır. 5 numaralı soru bir grafik sorusu. Biz neyi biliyoruz? Kalbin kanı pompalama gücüne kan basıncı adı verilmektedir. Kalbin kanı pompalama gücüne en yakın damar atar damar, en uzak damar ise toplar damardır. Bu durumda kan basıncını damarlara göre sıralayacak olursak atar damarda en yüksektir, toplar damarda en düşüktür. Grafikte C grafiğine baktığımız zaman A'nın atar damar ucu olduğunu, C'nin de toplar damar ucu olduğunu unutmamak kaydıyla B'de kılcal damar. En uygun grafik kan basıncına göre C grafiğinde olmaktadır. Yanıt Ceyhan. Altıncı sorumuza geldik. Akciğer toplar damarına enjekte edilen işaretli bir glikoz molekülü en kısa yoldan böbrek hücrelerine ulaşıncaya kadar şemada numaralarla gösterilen kısımların hangilerinden geçiş yapar? Arkadaşlar akciğer toplar damarına verilen işaretli glikoz molekülü önce kalbin soluna gelecektir. Lakin bu akciğer toplar damarını bize numaralandırmamış burada gördüğünüz gibi. Daha sonra aort damarı yani temiz kan vücuttaki diğer atar damar hatlarına dağıtılacaktır. Burada aortu da numaralandırmamış. Şuradaki damar aort oluyor. Bu durumda numaralandırılmış olanları göz önünde bulunduracağımız için aortu bu numaraya dahil etmiyoruz. Direkten gördüğümüz şey burada 6 numaralı damar böbrek atar damarıdır ve böbrek atar damarından bu oksijen, işaretlenmiş oksijen böbreğe giriş yapacaktır. Bu nedenle dolayısıyla işaretli glikoz molekülü sadece 6 numaralı damarda bulunmaktadır. Cevabımız Adana. 7 numaralı soruya bakalım. Lenf dolaşımı ile ilgili hangileri doğrudur? Lenf dolaşımı hangilerinden sorumludur diye soruyor. Lenf dolaşımının görevi kesinlikle oksijen taşımak olamaz. Dokuları oksijen taşıyamaz. Bu durumda 1 numara yanlış oluyor.
Lenf sistemi doku sıvısının fazlasını alıp sonradan kana karıştırır. Kan dokusunun miktarını artmasını sağlar. 2 numara doğru. 2'yi kabul edeceğim. Bağırsaklardan emilen yağ ve yağda çözünen vitaminler lenf dolaşımı sayesinde biliyorsunuz sol köprücük altı toplar damarla kana karıştırılıyor. Bu da lenf dolaşımının bir görevi. Yine lenf dolaşımı doku sıvısının fazlasını topladığı için ödem oluşumunu engelleyecektir. Bu durumda 4 numarada lenf dolaşımının bir özelliğidir. Cevabımız 2, 3, 4 Denizli. 8. sorumuz. İşaretli oksijen molekülü soluyan bir insanda işaretli oksijen bir süre sonra üst ana toplarda görülmüştür. Üst ana toplar damarda görülmüş. Bu insanda işaretli oksijen molekülünün kalpten bir kez geçtiği bilindiğine göre aşağıdaki yapıların hangisinden kesinlikle geçmemiştir? Şimdi arkadaşlar burada kalpten bir kez geçmesi bizim için en önemli ipucu. Buna göre soruyu değerlendirecek olursak işaretli oksijen molekülü akciğer toplar damarıyla ilk olarak önce kalbin sol bölmesine gelmiştir. Oradan da sol karıncıktan aort ile beyin kılcallarına iletilmiştir ve en son üst ana toplar damara gelmiştir. Yani soruda üst ana toplar damarda görülmesi bu adımda meydana gelmektedir. Yani henüz bu üst ana toplar damarda görülen işaretli oksijen molekülü sağ kulakçığa gelmemiştir. Kalpten bir kez geçtiği için bu durumda kesinlikle bu oksijen işaretli oksijen molekülüne sağ kulakçıkta rastlayamayız. Cevabımız Ceyhan. 9. soruda bir lenf sistemi sorusu. Sağ bacağın lenf damarına enjekte edilen işaretli bir akyuvar kalbe ulaşıncaya kadar hangilerinden sırayla geçer? İşaretli akyuvar öncelikle lenf sisteminin ilk elemanı olan killus borusu ve lenf kılcallarından geçer. 3 numaradan geçer. Daha sonra diğer eleman olan peke sarnıcına gelir. 4 numara. Ve ana büyük göğüs lenf kanalına gelir. 2 numara. Buradan da üst ana toplar damar ile kirli kan kalbin sağ kulakçığına iletilmektedir. Cevabımız Ceyhan. 10. sorumuzda bir Starling hipotezi sorusu soruyor. Sağ tarafta şeması gösterilmiştir. Atar damar ucu, toplar damar ucu, orta kısımda kılcal damar. Biz neyi biliyoruz? Atar damar ucunda daima kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek olacağı için damar dışına madde geçişi meydana gelmektedir. Toplar damar ucunda ise kan basıncı ozmotik basınçtan düşüktür. Bu nedenle damar içine madde girişi meydana gelmektedir. Aşağıdaki çizelgeye göre bunları gruplandıracak olursak, kandan madde çıkışı olan kısımlarda yani atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan büyüktür. Kana madde girişi olan kısımlarda ise kan basıncı ozmotik basınçtan düşüktür. Cevabımız Edirne.
11. sorumuzda artık bağışıklık sistemi sorularını görmekteyiz. Vücudun hastalık etkenlerine karşı korunmasında faktörlerinden hangileri özgül olmayan savunma kapsamında görev yapar? Evet, özgül olmayan bağışıklık mikroba özel olmayan bağışıklık anlamına gelmektedir. Mikrobun yani antijenin özelliği önemli değildir. Genel bir tepki verilmektedir. 1 ve 2. öncüllere baktığımız zaman ağız mukozası ve tükürük salgısı savunmanın birinci hattını oluşturur. Fagositik hücreler ise savunmanın ikinci hattını oluşturur. Antikor ise mikroba özel olarak üretilir ve özgül bağışıklık sağlar. Yani özgül olmayan bağışıklığı sağlayan öncüller arkadaşlar, savunmanın birinci ve ikinci hattını oluşturan ağız mukozası, tükürük salgısı ve fagositik hücrelerdir. Cevabımız Denizli. 12. soru. İnsanlarda görülebilen olaylarından doğal veya yapay aktif bağışıklık ile doğal veya yapay pasif bağışıklığa ait olanlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi burada analizimizi yapacak olursak aktif bağışıklık kişinin antijene karşı antikor üretmesi anlamına gelmektedir. Birinci ve ikinci öncüllere bakalım. Bir patojenin yani yabancı bir mikrobun enfeksiyonu sonucunda bağışıklık kazanılmasına doğal bağışıklık adı verilir. Koruyucu önlem olarak uygulanan bir aşıya bağlı olarak bağışıklık gelişmesine de yapay bağışıklık adı verilir. Bir ve ikinci öncüller arkadaşlar aktif bağışıklığın maddeleridir. Bu durumda bir doğal aktif bağışıklık, iki yapay aktif bağışıklıktır. 3 ve 4'e baktığım zaman üçüncüde annenin ürettiği antikorların plazenta engelini aşarak bebeğe geçip bağışıklık tepkisi vermesi doğal bağışıklığa bir örnektir. Anneden antikorlar geçmiştir. 3 numara doğal bir bağışıklıktır. Dördüncü öncülde bir patojene karşı oluşturan antikorları taşıyan serumun hasta bireye verilmesi ile bağışıklık tepkisinin oluşması, yapay bağışıklık serum verme özelliği. Bu iki madde arkadaşlar 3 ve 4 pasif bağışıklıktır. Üçüncü öncül pasif bağışıklığın doğal koşullarını oluşturur. Dördüncü öncül ise yapay koşullarını oluşturur. Çünkü serum verilme söz konusudur. Cevabımız Adana. 13. Vücudumuzdaki savunmaya ait faktörlerinden savunmanın birinci, ikinci ve üçüncü hattında görev yapanlar hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Savunmanın birinci hattında ter salgısı ve öksürük mevcuttur. Ter salgısı ve öksürüğü savunmanın birinci hattına koymak zorundayım. Adana'ya şöyle şu şekilde. İkinci savunma hattı ise yangısal tepki ve interferonlar tarafından gerçekleştirilir.
Bu öncüllerin özelliği arkadaşlar, bunlar vücutta genel bir bağışıklık sağlarlar. Genel, mikrobun çeşidinin önemi yoktur. Ama artık savunmanın 3. hattına geldiğimizde neyi biliyoruz biz arkadaşlar? Artık burada mikroba özgü bir antikor üretimi söz konusudur. Yani özel bağışıklık sistemi devreye girer ve bu öncüllerden 5 ve 6. numaralar savunmanın 3. hattını oluşturur. Yani antikorlar ve T lenfositleri savunmanın 3. hattını oluşturmaktadır. Cevabımız Adana. 14. sorumuz, bağışıklık sistemi ile ilgili hangileri doğru değildir diye soruyor. Değerlendirme yapacak olursak bağışıklık sistemi vücudun kendi hücre ve yapıları ile yabancı hücre ve yapıları ayırt edebilir. Evet, zaten bağışıklık sisteminin genel amacı bu. O zaman 1 numara doğru. Genlerle nesilden nesile aktarabilen bağışıklık doğal bağışıklıktır. Bu da kesinlikle doğrudur. Örneğin anneden bebeğe antikor geçmesi gibi. Kazanılan bağışıklık hücresel veya humoral tepkiler verebilir. Bu öncül de doğru arkadaşlar. Hücresel veya sıvısal humoral bağışıklık. Antikorlarla gerçekleştirilen bağışıklık genetik olarak aktarılabilen doğal bağışıklık. Şimdi arkadaşlar biz vücudumuza giren mikropların ne olduğunu daha önceden bilemeyiz. Vücudumuza girdikten sonra artık vücudumuz kendi kendine bunu üretmeye başlar. Yani biz bunu daha önceki nesilden kendimize aktaramayız. 4 numara öncülde verilen bilgi yanlıştır. Çünkü kişi antikorları anneden alır ya da kendisi üretir. Genetik yolla aktarılamaz. Bu nedenle cevabımız Bursa olmaktadır. 15. Özgül bağışıklık faktörlerinden hangileri yönüyle özgül olmayan bağışıklıktan farklıdır? Özgül bağışıklık ve özgül olmayan bağışıklıkta ortak gerçekleşen 3 ve 4 numaralı öncüller. Yani her iki sistemde de özgül ve özgül olmayan bağışıklık sisteminde vücudun savunmasında görev alma, hastalık belirtisinin bitmesinde etkili olma ortaktır. Özgül olmayan bağışıklık ise antijene özgü değildir. Yani antikor üretemez. Bu durumda özgül olmayan bağışıklığı 1 ve 2 numaralı öncüller dahil edilmektedir. Yani bir antijen çeşidine özel olarak oluşması, hastalık etkenini etkisizleştirmek için antikor salgılama. Bunlar arkadaşlar 1 ve 2 numaralı öncüller. Yanıtımız Ceyhan. Teşekkürler. Bir sonraki KTT çözümlerinde görüşmek üzere.